Kral abi.
Ne var oğlum, bir dakika, manyak mısın lan sen?
Ne dedim abi? Kral abi dedim.
E tamam, ne diyorsun, yeter tamam.
Şu anda televizyonda maç oynanıyor, doğru mu abi?
Maçına benim işim olmaz.
Abi Fenerbahçe ile yabancı takım. Nasıl işin olmaz?
Ya ben topçuyla işim yok benim oğlum.
Senin neyle işin olur?
Çay satmayla bir de sıvıyla.
Kral bugün asabi.
Sıvı. Kral abim her zaman asabi muhtarım. Senin de kaynın. Sen benden daha iyi bilirsin.
Doğru. Doğru.
Elçilerin kralı.
Aynen, aynen.
Doğru mu?
Aynen tabii. Tabii.
Bak bak bakışları değişti. Dedik ya elçilerin, yani elçi sülalesinin kralı.
Ne var? Ne alakası var? Ya ne alakası var?
Kral abi.
Ne var oğlum, tamam kapat.
Bağırma, korktum ya. Sen hiç milli duygun da mı yok?
Ne milli?
Bak maç maç. Yavruyla Türkler savaşır.
Oğlum savaşa biz gideriz, boş ver. Topuna savaşa gidilmez, sen geç o
Neyle savaşa gidilir?
Tüfeğine, canına, ciğerine. Salak.
Senin savaştığını düşünsene kral abi.
Niye?
Çok iyi savaşırsan, görünmezsen ya. Avlamayı güzel yaparsan. Yalan mı Oğuz?
Ne yaparak?
Avlamayı.
Nasıl avlama?
Avlama var ya, avlama. Tavlama değil, sen tavlama işte.
Lan salak, ben İzmit'te adam asıyordum. Sen de tablandondan gezdin de.
Ne anlamadım.
Adam asıyordum ben İzmit'te askerken.
Ha askerken tabii forsun varmış bilirim abi. Sen bir şey diyeceğim.
82'de.
Videoyu kapatacağım. 82'de ben yoktum abi. Ben daha düşmemiştim piyasaya. Vallahi unuttum diyeceğim kral abi ya. Ne diyecektim ya? Ha.
Ne bileyim salak, ben ne bileyim.
Ha. Güldürdüm ya seni. O da sen yakışır.
Tamam kapat işimi.
Deyirəm aklıma geldi abi. Sana ben bücür, parmak çocuk falan diyorum ya. Daha demeyeceğim sana.
Ne diyeceksin?
Sana diyeceğim hemen söylüyorum abi. Minik serçe, minik serçe. Ne oldu, yemedi mi?
Lan sanki senin boyun bosun var da osurun boyağın bosun.
Ha, sen böyle ahlaksızsan.
<laughs> Ne yapayım?
Bağırma.
Canisin lan.
Kral abi.
Ne var oğlum, bir tane bir aldığı için darlanma.
Meymenet.